Allah razı olsun. İman ve haya aynı köke uzanmaktalar. Biri giderse diğerleri onu izler. İmam Muhammed Bagır Aleyhisselam. Değerli cemaatimiz, günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere değerli alimimiz Şeyh Resul Nur ağamızı kürsüye davet ediyorum. Muhammed Ali Muhammed salavat.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من أعوانه وأنصاره يا رب العالمين. Allah'a hamdü senalar olsun ki Ehl-i Beyt meclisinde oturmuşaq. Ehl-i Beyt aleyhisselamın meclisinde oturma nimeti bize nasip olduğu için ne kadar şükretsek azdı, biz bu şükrü yerine getirmeye kadir değilik. Herkese nasip olmaz Ehl-i Beyt meclisinde olmak. Meleklerin arzu ettiği bir meclisti. Peygamber Efendimizin iki ağır emaneti var idi. Biri Kur'an-ı Kerim, biri de Ehl-i Beyt. Kur'an-ı Kerim'e bugünlerde sağda solda hakaretler başlayıptı. İsveç'te, Danimarka'da, bazı ülkelerde Kur'an-ı Kerim yakmaya başlayıplar. Allah'ın laneti, Allah'ın azabı o zalimlerin üzerine olsun inşallah. Elbette bu İslam'ın güçlendiğinin bir göstergesidir. Onlar o yüzden ile yanıp tutuşurlar. O yüzden yerlerinde duramırlar. Elhamdülillah Peygamber ümmeti güçlenir. Bu bunun göstergesidir. Yoksa umurlarında olmazdı. Elbette onların kalplerinde Müslümanlara karşı besledikleri kin ve nefreti de gösterir bu hareketler. Diğer bir emanet ise Ehl-i Beyt aleyhisselam'dır ki biz bugün bu emanete sahip çıktığımızı göstermek için burada toplanmışız. Allah-u Teala bizi Kur'an'dan ve Ehl-i Beyt'ten ayırmasın inşallah. Değerli müminler, İmam Muhammed Bagır aleyhisselam bizim kaçıncı imamımız idi? Yedinci.
Beşinci imam.
Evet, 5. imamımız idi. Allah razı olsun. 5. imamımız. Kısa olarak ben 10 tane özellik yazmışam. Bakın kaç tanesine yetişebilirim. Kısa olarak hızlı bir şekilde huzurunuza arz edeyim, bir bildiklerimizi tekrarlamış olaq, faydası var. Birinci özelliği budur ki, dünyaya gelmeden önce müjdesi verilmiş bir imamdır. İmam Muhammed Bakır aleyhisselam hakkında Peygamber Efendimiz Cabir İbni Abdullah'a buyurubdu ki,